Hayır, tam izmerdik. Telefon sesi alsana. <laughs> Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Bahar. Bugün yanımda çok sevgili arkadaşım Melis Varol var.
Merhabalar.
<laughs> Şey gibi oldu, kadim dostum. <laughs>
The Melis var.
Kendisi bölüm arkadaşım ama ben anlatmadan o biraz kendini anlatsın istiyorum. Melis, bize kendini anlatır mısın?
<laughs> Merhabalar. Adım Melis Bahar'ın az önce 10 kere bahsettiği üzere. 2016 Koç Üniversitesi Ekonomi Bölümü girişliyim. Aslında Ocak'ta ekonomiden mezun oldum. Şu anda çift anadalım olan Uluslararası İlişkiler okuyorum. Ondan da mezun olmak üzereyim. Bu kadar. Devamını zaten sorularda sanırım Bahar <laughs> yönetecek, ilerletecek.
Darlamaya devam edeceğim. Ben zaten bölümden tanıyorum. O yüzden hem ekonomi hem uluslararası ilişkiler beraber okuduğunu biliyorum. Şu an bölümde okurken zaten çok başarılı ama üniversiteye girmeden önce lise hayatında da bu kadar başarılı mıydın? Kaç bininci oldun? Birinci mi oldun? <laughs> Yani böyle alışmışım ya. Birinci. <laughs> Kaçıncıydın?
Şöyle, lise hayatımda bence başarılı bir öğrenciydim. Ama böyle hani çok çalışaraktan ziyade ben disiplinli çalışarak, hani yeri geldi mi oturup dizisini izleyip atıyorum ne bileyim gezip tozarak olan <laughs> başarılı öğrencilerdendim. Neyse ki. <laughs> Üniversite sınavında da Türkiye 169.sü oldum. Tabii bizim zamanımızda üniversite sınavı böyle değişikti. Bazen sorular geliyor işte nasıl oldun, ne yaptın falan. Kendi sınav sistemlerinden bahsediyorlar. Ben kendimi dinozor gibi hissediyorum. Bizde böyle bir şey yoktu falan. Ama kendi zamanında öyleydi yani.
Güzel. Yani 160 kaç?
9.
9, nice. 169. olunca muhtemelen Koç Üniversitesi dışında bir sürü okulun imkanları açılıyordur, kapıları ve bir sürü farklı şeyin oluyordur. Peki neden Koç Üniversitesi ekonomi tercih ettin de ne bileyim Boğaziçi olur öyle bir ekonomi tercih etmedin?
Şimdi tabii ki yani bunların hepsi çok başarılı okullar. İşte Koç, Boğaziçi, Sabancı olsun. Neden Koç'u tercih ettim? Şöyle hani tabii şu an korona döneminde hani herkes bu şansa sahip olamıyor ama biz gittiğimiz zaman üniversitelere dolaşabiliyorduk o sırada, gidebiliyorduk. Ve hani ben Koç'a girdiğimde böyle kendimi çok oraya aitmiş gibi hissetmiştim. Böyle hani güzeldi ortam, böyle çevresi falan, insanlar tanıtırken çok böyle neşeliydiler, güzellerdi. Bir de butik bir okul olması sebebiyle hani yapabileceğin her şey aslında okul seni bir yerde destekliyor. Daha esnekler, daha böyle ulaşılabilirler. Bu önemliydi. Bir de ben başından beri çift anadal yapmak istiyordum. Bazen bu kadar kolay olmuyor. Koç'ta kolay yani. Kolaydan ziyade ekstra bir yükümlülük getirmiyorlar sana. Yok ne diyorsa onu direkt uyguluyorlar. Bu da bir artıydı benim için yani.
Evet. Peki klasik bir TMC öğrenci sorusu soruyorum. Çünkü hepimiz bu bölümlere girmeden önce kafamız kurcalıyordu. Neden hukuk değil de işte ekonomidir, işletmedir, uluslararası ilişkiler gibi bir bölüm? Çünkü hep her başarılı öğrenci bir hukuk azmiyle başlıyor ya. Hukuk olmayınca işletme, ekonomi falan yöneliyor ama sen halbuki bir sürü okulda hukuk kazanabilirken direkt ekonomi isteyerek girmişsin.
Aynen. Hukuk olmuyor muydu falan diyorlar ya.
Hukuk değil mi? Direkt, direkt o soru.
Ya şöyle, Aslında bizim sınav sistemimizde baktığında 169. benim TM3 hukuk olan, hani ekonomide 190'ına falan tekabül ediyordu sıralama.
Hı hı.
Neden hukuk istemedim? Kendimi ben orada hayal etmiyordum.
Hı hı.
Yani belki hani ailemden ötürü falan kendimi böyle kurumsal hayatta ya da bu tarz şeylerle hayal ediyordum. Bir de hani TMC olmama rağmen sayılarla daha rahattım nispeten. Belki de bu yüzden ekonomi bana daha cazip geldi. Bir şeyleri daha yorumlayabilmek, daha geniş bir perspektiften bakabilmek falan.
Hı hı.
O yüzden ekonomi benim için daha öncelikliydi.
Peki biraz işte matematikle falan ilişkili dedin. Okulda okurken bölümlerin içerikleri neler? Direkt böyle matematikle ilgili mi görüyorsunuz? Çok mu yoğun?
Şimdi şöyle, hani ekonomi deyince o kadar ağır bir matematik yok tabii ki.
Hı hı.
Yani mühendislik değil. Eşit ağırlık bölümler arasında evet matematiğe en yakın olabilecek olan o. Çünkü özellikle Koç Üniversitesi için konuşursam biz daha teori ağırlıklı bir ekonomi görüyoruz.
Hı hı.
Biraz pratik, hani dersleri ona göre seçmen gerekiyor da bir şeylerle desteklemen gerekiyor. Daha teori olduğu için evet içine biraz matematik giriyor ama hani korkutacak bir matematik değil bence. Yani en azından ben öyle hissetmemiştim.
Peki hep böyle klasik biraz karıştırılıyor aslında. İşletme var, bir de şey var, ekonomi var. Bunun farkı neler? Yani uluslararası ilişkiler çok başka bir yerde aynı fakültede olsa bile. Ama sanki ekonomiyle işletme bir tık yakınmış gibi geliyor kulağa. Öyle mi?
Zaten şey yani bizim okulda genelde ekonomi okuyan işletme çapı yapıyor, işletme okuyan ekonomi çapı yapıyor.
Evet. Çok yapıyor.
Çünkü çok fazla ortak ders var.
Hı hı.
Birbirlerine sayılabilecek çok dersi var. Aralarındaki fark ne? Ya dediğim gibi ekonomi biraz daha teori ağırlıklı kalıyor. İşletme daha pratiğe yönelik. İşte derslerinde simülasyonlar yapıyorlar, pazarlamadır falan o tarz alanlara yönelebiliyorlar. Ama yani aralarında çok büyük bir fark var mı mezun olunca dersen yok. Yani ikisi de benzer işler yapıyorlar kurumsal hayatta.
Peki sen neden çift anadal yaparken uluslararası ilişkileri tercih ettin? Daha çok mu ilgini çekti?
Ya şöyle, bu ekonomide biz makro ekonomi, mikro ekonomi var, şey var, ikiye ayırıyoruz.
Hı hı.
Makro işte daha ülkeler arası daha geniş, bir de mikro daha şirket bazlı daha küçük. Ben her zaman makroyu daha çok sevdim. İşte ülkelerin birbirleriyle şeyi olsun, bunların birbirinin ekonomisine etkisi olsun. Ve bizimkisi çok teorik kaldığı için de onu pratikte ya işletmeyle ya da uluslararası ilişkilerle destekleyebilirdim.
Hı hı.
Kendimi daha çok makrocu diye tanımladığım için uluslararası ilişkiler bana daha cazip geldi. Böyle daha eğlenceli, güzel bence yani sardı.
<laughs> Güzel, keyifli ya. Biz de çok keyifli okuyoruz değil mi?
Aynen sarıyor.
<laughs> Peki mezun olunca ne gibi iş alanları var? Ne oluyorsun yani?
Yani girdiğimde çok geniş bir alan var. Çok okuyan da var ama hani bakınca.
Hı hı.
Bir kurumsal şirkette de girebilirsin, bir bankaya, bir hani finans departmanına ya da hükümette çalışabilirsin. Yani hani devlet şeyinde, kamusal alanda.
Hı hı.
Ya da kendi işine de böyle başlayabilirsin. O hani bir sınırı yok, bir tanımı yok bunun. Tamamıyla o hani okurken ilgin nereye kayıyor? Sen kendini nasıl destekliyorsun? Mesela sen uluslararası ilişkiler pazarlamaya yönelmek istiyorsun.
Evet.
Benim pazarlamayla alakam yok yani. Hani yok, gerçekten yok. Hani ben daha böyle ne bileyim belki uluslararası organizasyonlar olabilir.
Hı hı.
Bu bizim ne bileyim Birleşmiş Milletler hayallerimden bir tanesi falan, böyle büyük hüküm devlet üstü şeylerde çalışmak.
Hı hı.
Hani bunlar buraya kadar çıkabiliyor. Kendi aile işinden tut oraya kadar gidiyor.
Peki böyle bu kadar geniş bir iş alanını seçen bir bölüme girmek seni ilk başta korkutmuş muydu? Çünkü hani ne olacağın pek bir belli değil ya aslında. Mesela tıpa girdiğin zaman doktor olacaksın tamam belli. İşte hukuka girdiğin zaman bir şeylik. Biraz da hani böyle bizim gibi tercih ettiğimiz bölümlerde böyle bir çok boşlukta okuyunca böyle ya da staj yaptıkça şekilleniyor. Seni korkutmuş muydu başta bu?
Evet ya şöyle hani biraz daha yaşça büyük olan insanlar, yani yaşlılar şey diyorlar mesela ne bileyim hani tamam ne okuyorsun? Ekonomi. Ne olacaksın yani?
Ya evet.
Ben de bilmiyorum ne olacağım, bu işin sonu nereye varıyor. Hani tabii korkutabilir ama bana biraz da bu esneklik, bu genişlik rahatlatan bir faktörmüş gibi geliyor.
Evet.
Yani hani her alana girebilirsin aslında baktığında. Bence korkuttuğu kadar seni rahatlatan bir etkisi de var bu yelpaze genişliğinin.
Evet. Biraz kendi ilgi alanların, yeteneklerine göre onu aslında seçeneklendirmek senin elinde.
Evet. Ve her zaman bir yedek planı yaratabiliyorsun bu alanda yani.
Güzel bir şey.
Tıp okusan doktor oldun.
Evet doğru. Peki sen böyle staj yaptın mı?
Doktor.
Yaptın biliyorum ama şimdi şey soru gereği <laughs> soruyorum.
Şimdi bizim bölümümüzde zorunlu staj diye bir şey yok. Yaptığım stajların hepsi gönüllü stajlardı.
Hı hı.
İlk stajım şirkette insan kaynakları departmanındaydı. Hiç sevmedim.
Çok, bir de çok şey yani farklı aslında ekonomiyle insan kaynakları.
<laughs> Evet, hani bir de insan kaynaklarının eğitim gelişim teknolojilerindeydim. Hani ekip çok güzeldi. Ben evet çok şey öğrendim ama ileride ben bu işi yapmak istemem dedim yani orada çalışırken.
Hı hı.
Ondan sonra başka bir şirketin finans departmanına geçtim. O yine iyiydi, böyle biraz piyasa şeyim, algım açıldı. Bir ne bitiyor ne gidiyor onu öğrendim.
Hı hı.
En çok ama başka bir bankada hazine stajı yapmıştım. Hani para satmaktan büyük bir keyif aldım. <laughs> Onu söyleyebilirim. Güzel bir işmiş o. Ama dediğim gibi hani hala hayalim şey hani bir şirkette çalışmaktan ziyade bir devlet üstü kurumda çalışmayı daha çok istiyorum. Bilmiyorum.
Hı, anladım.
İkisini de bir araya koyabileceğim bir şey olduğu için belki.
Peki bu şimdi mezun olmaya çok yakın Haziran ayında yani Ocak'ta ekonomiden mezun oldun. Haziran'da da temelli artık uluslarla beraber mezun olacaksın.
Evet.
Mezun olduktan sonra Birleşmiş Milletler hayalinden bahsettim ama onun dışında başka bir şeyler yapmayı planlıyor musun?
Şimdi <laughs>
Yine yalancıktan bir soru <laughs> sordum oraya.
yüksek lisansa gideceğim.
Hı hı.
Kabulümü aldım. Bir tek mezun olmam gerekiyor.
Merve alkış.
<laughs> İngiltere'de bir okuldan kabul aldım. Oraya gitmeyi planlıyorum. Uluslararası politik ekonomi üzerine. Daha istediğim bir alanda ve hani güzel de bir okula gideceğimi düşünüyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla hayallerime bir adım daha yaklaştığımı söyleyebilirim sanırım.
Güzelmiş. Peki hep okurken yüksek lisans yapmak istiyor muydun en başından beri?
Düşünüyordum hep böyle hani özellikle yurt dışında bir yüksek lisans yapmayı istiyordum. Daha belki yurt Dışarıda bilinirliği olan bir yerde falan.
Hı hı.
Söze girebilir miyim? Şey diyeceğim.
Tabii ki.
Hep bahsederdi aslında böyle. Hani mesela Erasmus muhabbetleri dönerdi. Hani işte şuraya mı gitsek, buraya mı gitsek falan. Melis böyle yok ya yüksek lisansa giderim <laughs> falan derdi hep yani.
Öyle mi? Bana da rahmetliymiş gibi. <laughs>
Yani şey gençken demek istiyorum.
Hep yüksek lisans ister.
Hani şimdi artık mezun oldum.
Bir de bu kadar yüksek ortalama, kaç ortalama var Melis Sorol?
3.75.
Maşallah, maşallah, maşallah diye. Melis Sorol'la biz bir sürü ders aldık arkadaşlar ve hepsinden mükemmel notlarla geçti kendisi. <laughs> Beni de bayağı ittire kaktıra çabaladı ama yine de iyiydim. Peki, yüksek lisans hayalin olduğundan bahsetti. Peki buradaki beklentilerin neler, ne gibi öğretiler kendine katmak istiyorsun?
Şimdi ne gibi öğretiler kendime katmak istiyorum? Ya yüksek lisansta biraz daha uzmanlaşacağım alanın aslında ortaya çıkmasını istiyorum. Hani derslerimi ona göre seçeceğim. Ve hani biliyorsunuz benim nedense özel bir Rusya ilgim var. <laughs>
Abi.
Tarz uzmanlaşma alanları <laughs> geldiler. Onun dışında hani uluslararası bir organizasyon olmasa bile pek çok ülkede çalışmaya açık hale gelmeyi istiyorum yani hani ne bileyim bir Avrupa ülkesinde de olabilir, bir şey de olabilir, Asya ülkesi de olabilir.
Hı hı.
Hani neden olmasın?
Hı hı.
Çünkü çok esnek bir öğrenim göreceğim, görüyorum da şu anda.
Evet. Peki Koç Üniversitesi mezunu olmanın seni bu yüksek lisansı bir adım öne koydu mu yoksa senin okulda yaptığın başarılar kendine kattıkların ne oldu? Yani yurt dışında, sözünü kestim.
Şimdi
Yurt dışında hani Koç Üniversitesi mezunu olmasının bir etkisi var mı yoksa sadece Türkiye içerisinde böyle bir şey var?
Şimdi şöyle hani Türkiye'den giden birkaç kişiyle daha hani irtibata geçtik giderken hani ne olacak ne bitecek diye.
Hı hı.
Hani bakınca aslında çok ne bileyim farklı backgroundlar, farklı böyle CV'lere geçmişlere sahip insanlar var orada. Hani spesifik olarak Koç Üniversitesi'nden mezun olmanın şöyle bir etkisi var. Hani tabii ki dünya sıralamasında diğer üniversitelere göre önde bir üniversite, güzel bir üniversite ve seni araştırmaya iten bir üniversite. Hani ben okurken pek çok bizim bu işte makalelerimizi yazıyoruz, araştırmalar yapıyoruz.
Hı hı.
Ve sen yüksek lisansa başvururken bir motivasyon mektubu yazıyorsun ve orada yaptığın araştırmalardan bahsetmeni istiyorlar. Hani böyle dolaylı yoldan bir etkisi olduğunu söyleyebilirim. Hani evet bunları bunları yaptım, bunları bunları yaptım.
Hı hı.
Bu okulda okuduğum için bunları yaptım ve hani iyi bir okulda okuyorum. Ama direkt olarak Koç Üniversitesi'nin mezunusun işte bize gel. Olmadı, o yok yani.
Olmuyor. <laughs> O yok gerçekten.
<laughs>
Ama Türkiye'de mesela bir yere başvururken böyle ön CV elemesi de bir tık öne koyuyor ama yüksek lisansta öyle bir şey olmayabilir.
Bizim gibi bölümlerde hele bence kesinlikle bu çok doğru. Hani bir sürü ekonomi var ya ya da bir sürü uluslararası ilişkiler var.
Değil mi?
Ama böyle öne taşıyan şey birazcık üniversitenin ismi oluyor. Böyle bir
Staj
Evet.
gerçek var yani.
yaparken evet CV elemelerinde ona dikkat ediyorlar. Yani belli üniversitelerden olan CV'leri önce değerlendiriyorlar, sonra diğerlerini değerlendiriyorlar.
Aynen.
Hani o konuda var ama yüksek lisansta çok bir bilemiyorum tabii. <laughs>
Peki şeylerden bahsettin, böyle paperlar yazdığından bahsettin. Bunlar uluslararası ilişkilerde sonsuz böyle sayfalarca yazdığımızı biliyorum. Ekonomide de bu kadar yoğun mu yoksa uluslararası ilişkilere mahsus bir şey mi bu?
Şimdi şöyle, ekonomide de yazıyoruz.
Hı hı.
Ama Genelde bizim bu alan seçmeli derslerimizde seçtiğimiz derslerde bunlar ağırlık olarak oluyor. Zorunlu derslerimizde çok böyle bir araştırma yönelik olmuyor.
Hı hı.
Benim en uzun yazdığım makale bir tane ekonomi dersindeydi. Hani böyle uzunca bir rekabet kurumu üzerine yazmıştım mesela. Ama uluslararası ilişkiler kadar okuma ve yazma yönelik bir bölüm değil.
Hı, anladım. Bu biraz matematik ağırlık falan dedi ya, sanırım onunla alakası var.
Hem teorik olarak şey yapıyor hem de biraz daha ne bileyim hem sorun çözüm hem de ya sınavlarda da yazdırsa da ödev bakımından o kadar çok makale değil yani.
Peki ekonomi bölümüne girecek arkadaşların ne gibi özelliklere sahip olması lazım sence?
Ne gibi bir özelliklere sahip olması lazım? Şimdi şöyle bölüm geniş olduğu için aslında hani kendini destekleyişinle ilerliyorsun bölümde.
Hı hı.
Girdiğinde ilgi alanına göre şekillendirebiliyorsun. Sen spesifik olarak şu özelliğe sahip olmalı diyemiyorum ben şahsen. Hani ben çok böyle borsayla falan ilgim yoktur mesela.
Hı hı.
Ama hani mentorluk yaparken gelen mentorlardan bir tanesi çok ilgiliydi. O belli ki finans alanında kendini ilerletmek istiyor. Ben daha çok böyle siyasi uluslararası olayların etkisi, analiz üzerine eğilimliydim.
Hı hı.
Oraya doğru şey yapıyorum, ilerliyorum. Çok spesifik bir özellik gerektiğini düşünmüyorum açıkçası. <laughs> Yani yaparsın bence biraz uğraşsan.
<laughs> Anladım. Peki bölüm zor mu? Zorlanıyor musun?
Dersine göre değişiyor. Hani bazı dersler kolay gerçekten, hani gidiyorsun yapıyorsun.
Hı.
Bazısı hani derse gidiyorsun. Bazısı da hani uğraşıyorsun, kendini yırtıyorsun anca oluyor.
Hı hı.
Şey yapıyor. Bizim bir tane ekonometri dersimiz var mesela. Hani çok zor olmasa da uğraşman gerekiyor gerçekten diğerlerine nazaran.
Zor mu?
Değişiyor yani o da.
Genellikle ekonomi okuyan öğrenciler böyle gerçekten finansın içinde böyle yüzden boğulan insan. Mesela bir tane arkadaşım var, tatile falan gitmeyi planlıyoruz böyle. İşte borsaların açılış kapanış saatlerine göre her şeyi planlıyor. Yok alım satım yapacakmış bir şeyler, böyle paralar bir şey.
O hobi gibi bir şey ya. Evet.
Evet ama çok içinde çok girdiği zaman çok şey yapıyorsun. Sen o kadar
Aynen.
Değil.
mesela bunun...
Ama şimdi bunun içine girmek için ekonomi okumana gerek yok.
Aynen.
Evet doğru.
Gerçekten hani biraz bu borsa okuryazarlığına sahip olsan, finans okuryazarlığına, okey o zaman hani hobin doğrultusunda ilerlersin, yaparsın.
Hı hı.
Yani bu bölüme girmeden önce de hani lisedeyken bile bununla ilgilenen insanlar var. Ben dediğim gibi daha makro perspektifte işte ülkeler ne yapıyor, o ne yapıyor?
Hı hı.
Hani bununla ilgili analiz üzerine ilerliyorum.
Anladım. Yeni girişli böyle girecek arkadaşlara ne gibi tavsiyelerin olur? Son olarak bunu sormak istiyorum.
Yani kendinizi şu soruya hazırlayın. Birisi ekonomi bölümüne girdiğinde herkes ona soruyor ki ekonominin hali ne olacak? Kur yükselecek mi? Bunu ben bilsem zaten şimdiye zengin olmuştum yani. Yok öyle bir. Hani girince bunun cevabını öğrenmiyorsun. Şimdiden kendilerini bu soruya hazırlasınlar. Onun dışında hani çok esnek bir bölüm olduğu için bence bu esneklikten olabildiğince faydalanmaları gerekiyor. Hani nasıl destekleyebiliyorsun? Hani hangi konuda en ufak bir ilgin var? Bunu görüp bu konuyla beraber ilerlemeleri gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü herkes sadece ekonomi okuyabiliyor. Hani ekonominin yanında bir şeyler yapıp gerek stajlarla, sadece okulla olmasına da gerek yok, gerek derslerle bir şekilde desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Yani hani bölüme girdiğinizde kendinizi geliştirmek size kalıyor çünkü.
Anladım. Peki son soru dedim ama bir tane daha soru sormak istedim. Şimdi mesela bölüm yoğun olduğunu biliyoruz ama üniversite sınavına hazırlanırken hani sonuçta başarıyla girmişsin ya.
O başarılı böyle 4 yıl boyunca gerçekten abanarak mı çalıştın? Son sene çalıştın mı yoksa hep düzenli çalıştın mı? Nasıl oluyor yani <laughs> başarının sırrı?
Şimdi şöyle, daha önceden söyledim, hani ben disiplinli çalışanlardandım. Hani böyle çok eminim ki benden çok daha fazla çalışan insanlar vardı benim hani mezun olduğum lisede. Gerçekten bu olaya varını yoğunu koymuş, sabah akşam test çözen insanlar falan vardı. Ben değildim. Ama çalıştım yani. Çalışmadım demek bir yalan. Sadece böyle bir, yani ben zaten hiç çalışmadım. Yalan. Hani çalıştım ama ne bileyim biraz sanırım iyi hafızanın getirisi, görsel hafızanın getirisi. Biraz da disiplin seneler boyunca birikmiş bir şey yani disiplin, çalışma, bir beceri artık ne dersen. Hani bunların hepsinin bence birikim yani. Ne çok çalışmak ya da çok disiplinli olmak. Hani ikisi de tek başına bir işe yaramıyor. Bence bir karışım olması gerekiyor.
Doğru. Şimdi bile mesela biz Melis'le bir derse çalışırken işte atıyorum 2 hafta sonra paper var. Melis 2 hafta önceden yazmaya başlıyor. Yavaş yavaş yapıyor falan böyle. Son gün 2-3 gün kalmış mesela paper'ın testinde. Melis bitirmiş yatıyor oluyor. Ben gene Melis ne yapacağız? Hangisi bu mu şu mu? <laughs> Ne yapmamız lazım?
Ben öyle son zamanlarda çok geriliyorum. Mesela sınavdan önce çalışmak bana göre değil. Yani ben oturayım, dizimi açayım, izleyeyim yani ne bileyim gezeyim falan.
Komik oluyor. Genelde biz sınavlara beraber çalışıyoruz. Böyle toplu bir intelci grubumuz var. Sevgili.
Herkesin bir çilesi var tabii.
<laughs> Genellikle Melis zaten çoktan çalışmış, bitirmiş, artık öğretmen aşamasında bitirmiş olduğu için bize böyle anlatıyor. Arada bir soru zorsa gelip sorun tabii ama falan yapıyor. <laughs>
<laughs> Kendinizi çok zorunda da hissetmeyin ama yani.
Ben son saniyede hatim etmeye çalışıyorum. Neymiş bu, hangi konu falan. Böyle bayağı güzel anılarımız oluyor bugün.
Geçen kütüphane snaplerimizi falan gördüm. Eskiden çekildiğimiz yılları falan. Herkes ders çalışıyor. Benim önümde bir tane dizinin şeyi <laughs> açık böyle.
Ama çok sinir bozucu oluyor. Düşünsene son saniyeler kalmış işte bir gün öncesi falan herkes böyle abanıyor, kitaplar falan, kimse kafasını kaldırıyor. Melis orada yok dizi izliyorum, bir şey izleyeceğim falan.
Bitirmiş abi işte kız bile yani.
Bitirmiş. Bir de başka şeyler çalışıyor mesela ertesi gün abuk subuk.
Aynen. Evet.
Neyse.
Peki Melis, son bir soru. Dolar mı altın mı?
O zaman Melis'e çok teşekkür ederiz. İyi ki geldin kanalıma.
Ben teşekkür ederim yani.
Şenlendirdin kanalımı.
Ben de şenlendim ama biraz geç çağrıldım yani.
Aa, <laughs> duyuyor musunuz?
Bilemiyorum. <laughs> Bilemiyorum artık.
<laughs> Aşk olsun. Herkesi her zaman bekliyorum kanalıma.
İngiltere'de vlog çekmeye de beklerim.
İngiltere vlog. Evet arkadaşlar, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Çünkü İngiltere vlogları çok güzel gidebilir. İngiltere'ye gidersek bayağı iyi olur, evet. Ama gitmezsek de abone olabilirsiniz tabii ki. <laughs> Görüşürüz.